Bak işlemeli mezar 3 kat. Fiyatı 50 bin, 40 bin lira.
Kefenin cebi yok demeyin, artık kefenin de cebi var. Bu devirde Çorum'da bir cenaze masrafı 5.000 ila 51.500 lira arasında değişiyor.
Fiyat olarak bayan ve erkek 500 TL.
Bir mefta için öncelikle ihtiyaç duyulan şeylerden birisi olan kefen fiyatları pandemi şartlarının ardından 450 liradan 500 liraya çıkarken manifaturacı Samet Karabulak bir cenaze için ihtiyaç duyduğu kefen setini anlattı.
Bu erkek kefenidir. 8 metre bezi var. 2 tane çarşafı var. Yıkama malzemesi, sünger, sabun, gül suyu, buhur, kafur, çörek otu. 2 tane banyo havlusu var. Bir tane de el havlusu vardır. Bayan kefen olarak da 8,5 metre bezi var. Bir de içine ayrıyetten 1 metre tülbent koyuyoruz. Geri kalan hep her tarafı aynıdır.
Bir başka manifaturacı olan Pembe Nur Çelikçi'nin kefen bezinin 9 metre olduğunu söyleyerek kefen setinin tanıtımını yaptı.
Kefenliğimizde 9 metre kefenlik kumaşı bulunuyor mefta için. Meftanın üzerine örtmek için iki tane çarşafımız var. Biri tabutun üzerine örtülüyor, biri meftanın üzerine örtülüyor. Aynı şekilde yıkanması için iki tane banyo havlusu, iki tane de baş havlusu bulunuyor. Bu paketimizin içinde de bir tane gül suyu, eldiven yıkanmak için, büyük bir kalıp sabunumuz, buhurumuz, çörek otumuz, bir de naftalimiz bulunuyor. Çörek otu ve buhur meftanın üzerine serpmek için koku veriyor. Bir de huzur verdiği düşünülüyor. Bu şekilde bu setin toplam fiyatı 500 TL. Şu anki fiyatı bu şekilde.
Bir cenazenin ihtiyacı olan bir mezar fiyatları ise dudak uçuklatan cinsten cepleri yaktığını gözlemlendi. En ucuzu 3500 liradan başlayan mermer mezar taşlarının fiyatları 50 bin liraya kadar çıkıyor.
Bak işlemeli mezar 3 kat. Fiyatı 50 bin, 40 bin lira.
Mezar taşları hakkında bilgi aktaran mermer granit ustası Yaşar Yıldız, mezar fiyatlarını ve çeşitlerini anlatarak mermer mezarlarını tanıttı.
Mezarlar 3500. Şu 8 bin lira. Şu 12 bin lira. Baştaki 50 bin lira. Eşli mezarlar fiyat da 12 bin lira. 12 bin.
Cenazeye katılanlara verilen yemek ya da pide, ayran gibi 1000 lira masrafı olan ikramlarda göz önünde bulundurulduğunda bir cenazenin defin işi 5000 ila 51.500 lira arasında değişen fiyatlara ulaşarak dudak uçuklatacak hale geldi.